Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle bugün biliyorsunuz önemli bir gün arkadaşlar. Enflasyon oranı açıklanacak ve gelen enflasyonla birlikte aslında Bitcoin'de giden bu hareketin, yani yatay giden bir hareketin artık kırılabileceğini söyleyebileceğiz ve hemen ardından yarın da faiz oranı kararı gelecek. Yani söylediğim üzere Bitcoin'de bu durgunluğun aslında bir nebze de olsa azalmasını bekliyorum. Peki burada neler söyleyebiliriz grafik açısından? Öncelikle burada baktığımız zaman Kingdicator için arkadaşlar hala satta devam ettiğimizi görüyoruz ve maalesef biliyoruz ki trende ayak uydurmamız gerekiyor. Yani burada ala dönmediği takdirde bakın retest noktalarından habire geri dönüşler yaşamıştık ve şu anda retest noktaları on dokuz bin dolar seviyelerine kadar geldi. Ve aynı zamanda on dokuz bin doların bir diğer önemi de şurada gözümüze çarpıyor. Burada bizim önemli destek hattımız yeşil bant, yani bizlere düşüşlerde çok güzel bir destek oynamıştı ve geçmişte baktığımız zaman da bunu görebiliyoruz. Ve buradan arkadaşlar güzel bir tepki almıştık. Fakat burayı kaybettik ve şu anda iki direncinde hemen hemen aynı noktalara geldiğini görebiliyoruz. Yani bu seviyede on dokuz bin dolar seviyesi. on dokuz bin dolar seviyesinin kırılımıyla birlikte aslında birçok indikatörde onay alacağız. Birçok önemli direnci aynı anda kıracağız ve bu da bizlere şu sinyali verebilir. Artık momentum çok daha fazla artacak sinyalini verebilir. Yani burada dediğim gibi aslında pozitif olmak için on dokuz binin üstünde kapanışlar bizi yukarıya doğru sertçe taşıyacaktır. Burayı sizlerle birlikte dikkatle takip edeceğiz. Aşağıda baktığımız zaman ise on beş bin yedi yüz seviyesi bizim önemli desteğimiz biliyorsunuz. on beş bin yedi yüz desteğine burada baktığımız zaman ise e, direkt olarak indikatörün dönüş noktaları olduğunu görebiliyoruz. Ve buranın kırılmasıyla birlikte bir kademe düşüşün daha geldiğini tekrardan söylemek istiyorum. Bu yüzden on beş bin yedi yüz ara destek olarak gözümüze çarpıyor. Ve yine burada bakın arkadaşlar bir diğer önemli noktada on dokuz bin doların kırılımının burada da aslında indikatörün al yakmasına sebep olacak. Yani dört saatlikte tekrardan pozitife dönmesini sağlayacak ve bu indikatörde baktığımız zaman da dört saatlikte zaten buradan itibaren satta ve dönüş noktalarından habire ret yiyoruz. Bu yüzden on dokuz binin bir diğer önemi de burada arkadaşlar günlükte alda olan indikatörün, yani günlükte on beş bin yedi yüzün önemini söyleyen indikatörün dört saatlikte de ala dönmesini ve burada da birçok indikatörün ala dönmesini sağlayacak. Yani aslında kırılımlar için çok ama çok efektif nokta olacaktır. Peki on dokuz bine geldiği anda ne yaparım ben, hemen onu açıklamak istiyorum. Açıkçası arkadaşlar burada yine trende uymamız gerekebilir. Yani Bitcoin'de biz yukarıya doğru bir sert hareket gördüğümüz takdirde şurada küçük bir stopla mesela on dokuz bin dokuz yüz üstüne bir x, bir x bile olsa bir short açsak, burada on bir on dört aralığına tekrardan geleceksek, yani buraya doğru bir düşüş yaşayacaksak Ve burada biliyorsunuz bir gap'imiz vardı. Burayı tekrardan dolduracaksak arkadaşlar, e, burası, burada açacağımız short bizi önemli bir tehlikeden koruyacaktır. Bu yüzden böyle bir hamle alınabilir. Dediğim gibi bu noktalara doğru yaklaşıyorsak e, buradan e, bir short alma eğiliminde bulabilirim. Eğer ki burayı kırıyorsak zaten dediğim gibi buralar bizim için önemli bir dönüş noktası olabilir. Sizlerle birlikte dikkatle takip edeceğiz. on dokuz bin doların kırılımı gerçekten çok ama çok önemli. Ardından bu grafiğimize baktık zaten. Yine M A C D tarafına baktığımız zaman haftalıkta alı hala koruduğumuzu görebiliyoruz. Yani bu da bizim için önemliydi zaten biliyorsunuz. E, buradaki satlara dönüştüğü anda önemli sat sinyalleri ve düşüş sinyalleri oluşturduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Ardından burada baktığımız zaman ise iki tane e, gap'imiz bulunduğunu görebiliyoruz. Yani bu aralıktayken yirmi sekiz bin, yirmi yedi yirmi sekiz bin aralığında bir gap'imiz var. Yine burada ise on bir bin dolar arasında gap'imiz bulunduğunu söylemek istiyorum. Ve gap'lere geldiğimiz zaman aslında ters yönlü hareketler olması beklenir. Yani burada on bir binin çok güçlü bir destek oynayacağını, yirmi sekiz binin ise güçlü bir direnç oynayacağını söyleyebiliriz. Ve zaten yine burada baktığımız zaman da buradan gelen düşen trendin arkadaşlar bizlere yirmi sekiz bin dolarları işaret ettiğini söylemek istiyorum. Yani Bitcoin buradan on dokuz bini e, sertçe kırıp bir hareket başlatacaksa önümüzde en anlamlı direncin yirmi sekiz bin dolarlar olacağını düşünüyorum. Burayı da sizlerle birlikte takip edeceğiz. Şu anda dediğim gibi ara bir konumdayız. on beş bin yedi yüzü korumaya devam ediyoruz. Altı kapanışlar riskli olacaktır. Bu şekilde sizlerle birlikte takip edeceğiz. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten M X C borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde on dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Likidasyonlarda aslında biraz daha long tarafının içeriye alındığını görebiliyoruz. Yani otuz yedi milyon dolar long içeriye alınmışken on altı milyon dolar ise short'un içeriye alındığını söyleyebiliriz. Fakat şu an içeride baktığımız zaman shortların üstünlüğü devam ediyor arkadaşlar. Yani burada bir akümülasyon modundalar ve büyük ihtimal bunların da likiditesini alabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım gelen haberler bunda büyük etken olabilir ve dediğim gibi bugün önemli bir karar açıklanacak. yedi nokta yediden yedi nokta üçe doğru bir düşüş bekleniyor arkadaşlar. Yani enflasyonda yine keskin bir düşüş gelmesi bekleniyor. Bakalım bu beklentiler karşılanabilecek mi? Biliyorsunuz geçtiğimiz ay yine yetmiş beş baz puan artmıştı ve zaten Kasım ayının aslında enflasyon oranı açıklanacak. Bakalım sizlerle birlikte bu beklentinin altında veya beklentide gelmesi bizim işimize yarayabilir. Fakat burada yedi nokta dört, yedi nokta beş, yedi nokta altı gibi maalesef kötü değerler görürsek de aslında bu yeniden faiz oranı kararına doğru bizi iteleyebilir. Bu yüzden burayı dikkatle takip edeceğiz. Dediğim gibi saat on altı otuzda açıklanacak arkadaşlar.
Ve on altı otuz öncesinde biz aslında yayına geçeriz ve sizlerle birlikte canlı olarak bu enflasyon oranı kararını değerlendiririz diye düşünüyorum. Ve burada yine A B D Hazine Bakanı'na baktığımız zaman Janet Yellen şunu söylüyor. iki bin yirmi üç için daha umutlu olduklarını belirtiyor arkadaşlar. Yani iki bin yirmi üçte enflasyonu biraz daha düşüreceklerini belirtiyor. Şu anda dediğim gibi beklentiler yedi nokta üç olmakla birlikte Janet Yellen iki bin yirmi üçün daha iyi olacağını ve hatta iş gücü piyasasında da rezesyona ihtimal, uğrama ihtimalinin daha gerileyeceğini düşünüyor. Bakalım, e, sizlerle birlikte bunları da göreceğiz aslında. Şu anda birçok ekonomist A B D'de durgunluğun olduğunu söylüyor. Bakalım, e, ne kadara kadar, ne zamana kadar inkar edecekler, bunu da sizlerle birlikte gözlemleyeceğiz. Ve dediğim gibi hemen ardından yarın da arkadaşlar enfla-, e, enflasyonun ardından F E D faiz oranı kararı açıklanacak. Yani bu şu anda beklentiler elli baz puanı yönünde. Bakalım burada açıklanacak enflasyon da bunda büyük bir etken olabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Onun haricinde biliyorsunuz enflasyon ve faizden daha önemli olan bir diğer unsur da burada arkadaşlar bilanço daraltılma işlemi. Yani biliyorsunuz, e, A B D tarafında, F E D tarafında dağıtılan bu dolarların kısa süreli olsa da bir toplanılma işlemi olduğunu, yani doların yakılmaya gidildiğini görebiliyoruz. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Bunu biz yine yaşamıştık arkadaşlar ve burada görebiliyorsunuz dört nokta dört trilyondan burada üç nokta yedi trilyonlara kadar bir düşüş olmuştu ve ardından yukarıya doğru gittiğimizi görebiliyoruz. Yani burada bir yedi yüz milyar dolarlık bir, e, yakım işlemi meydana geldi. Daha sonra yeniden para basım metoduna, yani ekonomide genişleme metoduna doğru ilerlediler. Şu anda burada baktığımız zaman sekiz nokta dokuz trilyondayken yakım işlemlerine başladılar ve sekiz nokta beş trilyondalar. Ve burada baktığımız zaman yine aynısı olacaksa yüksek ihtimal bunu arkadaşlar sekiz nokta iki trilyon, sekiz nokta bir trilyona kadar getirip ve yeniden para basma işlemlerine doğru gideceklerdir. Ve zaten Bitcoin'de iki bin yirmi dört yılında daha büyük rally beklememizin sebebi de bu aslında. Yani değişen ekonomi, değişen nüfus politikası ve yine aynı şekilde iki bin yirmi dörtte seçim politikalarıyla birlikte ekonomide genişleme, yeniden paranın dağıtılması ve burada yatırımcıların desteklenmesi, yani birçok olayın aslında yeniden lehimize döneceğini düşünüyorum. Dediğim gibi burada bakalım yine buradaki politikayı uygularlarsa, e, yaklaşık olarak sekiz nokta bir trilyon civarında, e, direkt olarak bilanço daraltılma işlemini sonlandırabilirler. Burayı da sizlerle birlikte takip edeceğiz. Ardından M V R ve Z-Score'a baktığımız zaman yine yeşil aralıkta uzun vadeli toplama konumlarında devam ediyoruz. Fakat alt bantlara henüz tema-, temasımız yok biliyorsunuz. Alt bantlara gelen temaslar bakın burada gelmiş, burada gelmiş ve burada gelmiş dipleri verdirmiş bize. Şu an ise baktığımız zaman henüz alt banta bir temas olmadığını söylemek istiyorum. Yine burada baktığımız zaman bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımızda onların hala net bir şekilde satış eğiliminde olduklarını görüyoruz.
Bakalım burada da güzel pik alımlarının bize etkisi olacağını tekrardan söylemek istiyorum. Yine sizlerle birlikte burayı da takip edeceğiz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda yirmi yedi seviyesinde ve korku seviyesinde maalesef devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.